Şöyle bir açıklama geldi Bülent Ersoy'dan. Tolgahan Karataş beyefendi iş akdini feshetmiş. Çünkü Tolgahan Karataş adamları topluyormuş da kendi odasında duvardan duvara bir cinsel hayat yaşıyormuş. Bülent Ersoy'un da buna tahammülü yokmuş. Bundan dolayı efendim hemen iptal ediyormuş. Programdan ayrılıyormuş. Ya senin odanda mı yapıyor çocuk ne yapıyorsa? Kendi odasında yapıyor. Mesaisi bitmiş, ne yaparsa yapsın. Senin mesain çekimler bittikten sonra millet odana geliyor ne yapıyorsun diye bakıyor mu? Seren Serengil diyor ki hayır diyor, Tolgahan Karataş Ebru Gündeş konserine gitti. Onu kıskandı Bülent Ersoy diyor. Böyle bir bahane buldu. Tolgahan Karataş'ın üzerine gidiyor diyor. Yahu siz L G B T bireyler yasaklandığı için sahneye çıkamadınız, aç kaldınız, çıplak İstanbul sokaklarında koştunuz, hakkınızı aradınız. Bu halk da size destek oldu. Muhafazakar Türk milleti size destek oldu. Sizin sesinize hürmet ettiler. Sizin tavırlarınıza hürmet ettiler. Sizi bağırlarına bastılar bir trans birey olarak. Türkiye'de bu işlerin sembolü olabilecek bir kişiyken ya böyle bir fırsatçılık olur mu? Ne kadar ayıp, ne kadar çirkin ya.